Ders çalışmaya gidiyorum anne.
Tamam anneciğim, iyi dersler. Hadi git bakalım.
Ne? Kedi mi? Anne!
Ne oldu anneciğim, ne oldu? Ne oldu?
Kutunun içinde kedi dans ediyor.
Anneciğim nasıl kedi dans ediyor, emin misin sen? Anneciğim oyuncağındır o senin. Saçmalama, evimize kedi.
Yok anne, oyuncağım değil, gerçek kedi.
Allah Allah, yürü bakayım, göster. Göster.
Koltuğuma sığıyor.
Allah Allah, yürü bakalım, bir bakalım. Yürü bakayım. Yürü bakayım. Anneciğim oyuncak kedi. İnanamıyorum sana. Oyuncak kedi bu ya.
Anne çok korktum, kusu yapar.
Önemli değil anneciğim, hadi neyse. Neyse.
Hayır, bu da oluyordu. Anne!
Ne oldu anneciğim, ne oldu? Ne oldu?
Kedi dans ediyor ama ben görüyorum ama sen göremiyorsun dans ettiğini.
Anneciğim ama daha yeni baktım. Allah Allah, yürü bakayım.
Anne!
Allah Allah. Kızım, en iyisi ben bu kediyi alıp götüreyim. Sen bundan etkilenme bugün, tamam mı anneciğim? Aldım bu kediyi ben. Hadi sen dersini çalış bir tanem. Hadi otur masana, dersini çalış. Otur kızım masana.
Anne bunu kim boyadı?
Sen boyamışsındır kızım. Hadi otur bakayım masana, otur.
Anne kedime boyadı ya.
Sen de yani. Otur anneciğim, otur anneciğim, ders çalış, otur.
Anne bak, buradan şey içiyor. Ben buradan dersimi öğrendim.
Tamam anneciğim, hadi ben de içeri gidiyorum.
Anne anne.
Ne oldu?
Köpek yeminin yanında dans ediyor.
Yatağında mı, masanda mı?
Yerde anne, suda yerde anne, topuk giymiş.
Koş, koş bakayım, ne zaman ediyor ya, ben anlamadım ya. Allah Allah ya. Ne oluyor ya? Bakayım, bakayım. Anneciğim, köpek burada boş boş duruyor, yapma ya.
Anne sen görmüyorsun ama bana inan, köpeğe inanma.
Ben gördüğüme inanıyorum. Lütfen ders çalışmamak için bahane bulma. Ben içeri gidiyorum.
Hayır hayır. Anne! Anne!
Ne oldu kızım? Ne oldu? Dur, ne oldu?
Ama sen inanmıyorsun bana. Ben görüyorum. Bana inanmıyorsun.
Anneciğim inanmıyor değilim. Geldim. Yok öyle bir şey. Dans mı ediyor? Yürü.
Anne ama ben görüyorum, sen göremiyorsun.
Allah Allah, yürü bakalım. Yürü bir daha bakalım.
Sen anne oldun diye göremiyorum. Ben çocuk oldum diye görüyorum.
Hiç alakası yok. Nerede? Nerede köpek? Nerede? Tamam Sare. Ben bu köpeği de alıp gidiyorum. Tamam mı? Bakayım bu seferki bahanen ne olacak ders çalışmamak için. Lütfen dersini çalış. Otur bakayım yerine. Lütfen dersini çalış, bahane bulma.
Anne anne. Anne anne.
Ne oldu?
Bebek benim masamda dans ediyor.
Sen ciddi misin ya?
Evet.
Koş, koş. Allah Allah. Gerçekten şu an çok şaşkınım yani. Nerede? Nerede? Anneciğim oyuncak bebek burada duruyor.
Anne korktum işte, sen bunu da götürsen olmaz mı?
Ateşin de yok ama. Neyse ben içer. Sarecığım artık bahane duymak istemiyorum. Ben odaya gidiyorum ve lütfen artık lütfen. Dersini çalış.
Anne! Anne!
Efendim?
Çok sessiz gel. Sen ses çıkarıyor da bu katıyor. Herkes yine kayıyor. Sen bu sefer sessiz de gel anne.
Hadi o zaman ses çıkarma. Yavaşça gidelim de göreyim. Eğer yalan söylüyorsan çok kızarım. Yürü bakalım sessizce. Önden yürü. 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 Yavaşça. Nerede bebeğin? Yavaşça bakayım. Ay, gerçektenmiş. Kaç anneciğim kaç kaç kaç. Ay.
Bana inandım anne.
İnandım, inandım, inandım. Nereye saklanalım? Kapının arkasına. Gel, gel, gel. Ay, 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 ay. Ne yapıyor acaba? Gel yavaşça bakalım. Ay, ay, koridora geldi, koridora geldi. Ay. Ay, ses çıkarma. Şimdi Sare, İkimiz aynı anda gideceğiz ve onu yakalayacağız. Oyuncak haline dönerse hemen evden dışarıya atalım, tamam mı anneciğim? Gel, çok yavaşça gel. İkimiz aynı anda olsak onu yakalayabiliriz. Gel anneciğim. Gel, çok korkuyorum bil. Yastığı da al. Gel. Çok yavaşça masanın üstünde hemen yakalayayım. Peki şu an gitmiş mi? Gitmiş. Dur, oyuncak haliyle yakalarsak hemen atabiliriz. Yakaladım. Ses çıkarma. Ses çıkarma. Hemen atacağım bunu. Hemen atacağım bunu. Hemen atacağım bunu. Hemen atacağım bunu. Hemen atacağım. Hemen atacağım anneciğim. Hemen atacağım.